Burası Subaşı Mahallesi'nin en hareketli sokaklarından biri. Yaklaşık bir buçuk ay önce burada altyapı çalışmaları başlamış. Havanın güneşli ve rüzgarlı olmasına rağmen yolun çamuru kurumamış, yol o kadar bozulmuş ki biraz önce burada bir araç batmış.
Yola berbat tane ne diyelim abi ya, berbat tane. Bu kaç daha bir ay oldu, bir buçuk ay oldu, hala yollar yapılacak.
Belli olmuyor mu? Belli olmuyor mu yolların ne kadar güzel olduğu?
Havanın güneşli olmasına rağmen bir buçuk ay önce başlayan çalışmayı tamamlamak için herhangi bir faaliyet yok. Karşıdan karşıya geçmek de sorun. Yoğun yerleşim yeri olan bölgedeki sokağın durumunu orada bulunan kahvehanedeki insanlara soruyoruz. Hemen hepsi için mevcut durum olağan. Köylerde hep çamurda yürüyoruz ya diyorlar.
Bir buçuk ay falan oldu ama bir, bir taraftan yapıyor, bir taraftan ilerledikçe ne? Söküyor, sökmek zorunda kalıyorlar. Yapmak için. E şimdi bir adamın hemen burada ben suç, suçlayamam adamı. Ben çamurda yürümeye alışkınım.
Yolu yapmak için uğraşıyor.
Öbür taraftan beri yapıyor ki.
Şimdi bir tarafta yapıldığı zaman hepsi aynı dakikada yapılmıyor. Yapılmadığı zaman ne oluyor? Mecbur böyle insanlar iki gün, üç gün ızdırap çekiyor. Çekecek, o kadar olacak.
Biz köyden geliyor. Biz bunu yüz karası yapamak adam.
He. Olacak o kadar. İnsanlar o kadar çalışıyor burada.
Biz şimdi eğer, eğer böyle bir büyük adamların peşine düşersek biz evde yaptığımız şey hemen dört dörtlük mü oluyor?
Heh. Olmaz.
Bizimki de yarına kalıyor.
Benim, benim de söyleyeceğim aynı şeyler. Saygım var belediye başkanına. Sokaklarda iyi kötü çalıştı, cabaladı. Bundan iyisi de olmaz. Ee, hepsi bir anda da olmaz. Saygılarımı sunuyorum. Başka bir şey de duymuyor. Allah razı olsun.
Ben Ulubey Oyungürgen Köyü muhtarıyım. on dokuz senedir çalışıyorum. Ben dediğim hizmeti dediğim gün yapamıyorum ki. Bir, benim bir köyüm var, kırk hane var köyde. Ben kırk haneye hizmeti zor yapıyorum da. Burada Ordu'nun üç yüz tane köyü var. Bu adam ne yapacak? Tabii ki buralar bozulmasın diye baştan başladı. Burayı buraya kadar yaptı. Burayı devam ettirecek, yapacak. Herkes kendisi yaptığı işi iyi yapıyorum diye yapar dur.
Kötü yapıyorum diye yapmazdır. Ben kendisine teşekkür ederim. Bu bu kadar çalışır. Bu belediye başkanı olmakla hemen havada helikopteri yok ki getirse de buraya bu işleri bıraksa. Tabii buraya yapılacak, bura bitecek, bura bitenden sonra öbür tarafı yapacak.
Ya kaç, ne zamandan beri bu, burası bu halde?
Bak, burası iki aydan beri böyle uğraşıyorlar, yapıyor. Ta geriden başladılar.
Ya
Ulubey, eski Ulubey durağından başladılar.
iki, iki ayda elli metrelik yer böyle durması normal mi?
Ama elli metre değil, burayı, buraya eşiği öbür tarafa gidiyor. Yapmıyor, hemen buraya bitiyor mu bir günde? Yaptığı yeri bir günde bitirmek için verdiği canı Allah alır, Barış Manço'nun demesi gibi.
Hayır, bu mevcut yerin durumu kaç aydan beri böyle?
Mevcut yerin durumu bu şekilde. Bir yaptılar, bir ay var. Bir ay kadar var yani şey olalı.
Peki. Yani demek ki e, siz de on metrelik yolu bir seneden önce yapıyorsunuz.
Ancak o da yaparız, yapılmıyor ki.
Bir de yapılıyor yani. Yer altını geçmesi lazım. Lazım. Şimdi doğalgazı şunu bunu geçecek. Yarın asfalt dökülse bir daha sökecek onun içinleri.
İki ay bu yolun böyle kalması normal mi?
Normal.